Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, Game Flix'te yirminci kademeye kadar geleceğiz. Bakalım yirminci kademeye kadar gelebilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle bir rahatsız etme alayım. Tamam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Abi yirmideki mega kutuya kadar gelmek istiyorum. Artık orada e, arkadaşlar altı mı yazar, yedi mi yazar, sekiz mi yazar artık ben onu bilmem. E, dilerseniz hemen başlayalım görevlere. E, Shelly'nin görevi var arkadaşlar. Hasar verme. E, oradan bize iki yüz elli jeton veriyor. Ve bakalım hasar verme görevini başarıyla yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, şimdi ise ilk maçımıza doğru gidiyoruz. Evet. Dağılın diyorum. Çok mük bir gol. Çekil abi. Evet. İkinci golümüzü de attık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Az önceki sabah attığım video tam dört olmuş ama on yedi görüntülenme almış. Arkadaşlar o on yedi görüntülenmenin hepsi şu an abone olsaydı Allah bilir bizim şu an abonemiz kaç olurdu yani, bir otuzu bulurdu. Arkadaşlar izliyorsunuz bari abone de olsun, olun ya. Hoppa tamam. Arkadaşlar yani şu beş yüz kupada yani savaş topunda kazanmak zaten çok kolay. Çünkü hepsi bot. Çekil lan. Ya abi. Lan ne yapıyorsun? Aa, arkadaşlar ya. Biz bu maçı alırız. Ne yapsanız ne etseniz biz bu maçı alırız aga. Aman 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 aman. Ver bana topu. Çok güzel, ben şimdi gole doğru gidiyorum arkadaşlar. Hadi gole. Ya!
Colt'un gol atmasına izin vermeyeceğim arkadaşlar. Ya çık git. Nita gel abi, gel beraber gidelim gel. Ya! Ya! Lan manyak. Hadi ya abi, biz niye bu maçı alamıyoruz ya? Ya çok kolay bir maç. Ya bir git. Git. Gel, atma sakın ileriye atma. Ben seni koruyacağım. Ulan yeter ha. Ulan oha. Doğar doğmaz yani iki saniye sürmeden hemen ölüyorum ya. Ulan. Atsana. Yok abi yok yok. Bu maç bizde değil. Ya berabere ya da bize gol atarlar abi, yok. Zaten on üç saniyemiz kaldı, yok. Atarsa atsın, bana ne. Ya ver ver bana ver. Bana üç saniyemiz kaldı, bana ver. Allah! Harbi bu salak ya. Harbiden geri zekalı ya. Arkadaşlar bir de Bull'la var arkadaşlar. Bir de Bull'la hasar verme görevimiz var. Şöyle Bull'u bir alayım. Ne çektim abi ben sizden ya. Ya bir çık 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 çık. Abi sevinmeyeceğim.
Sen bir gel buraya. Bana verir misin kanka? Hadi at bari, önüne kırdım bari, at at. Ne uğraştırıyorlar bizi ya. Kaç seviye şu an? on seviyeyiz arkadaşlar. Game F L I X on seviye. Evet arkadaşlar, şimdi ise maça devam ediyorum. Ee, arkadaşlar yine videoyu durdurup hemen geliyorum. Ve arkadaşlar Bull'un görevi bitti. Sıra Barley'nin görevinde. Bakalım Barley'nin görevinde bitirebilecek miyiz? Barley'nin görevi bitti arkadaşlar. Tamamen mega kutu bizde. Ee, on beş düşman yok etmiş arkadaşlar. Şöyle bir gol atalım da. Tamam. Arkadaşlar şu ana kadar yani şimdi bir sürü kişi öldürmüşümdür. Hadi neyse, sorun yok. Ee, benim derdim kupa kasma değil. Ee, o mega kutuya gelmek şu anda. Öl, tamam. Abi o gol, son gol galiba bana gelecek. Tamam. Bakalım kaç kişi öldürebilmişiz arkadaşlar. Ben bu görevi yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mega kutu elimizde. Arkadaşlar bir taktiğimi yapıyorum şu an. Şu an benim bir taktiğim, taktiğim var, pardon. Ee, Crow, Crow istiyorum. Crow'un üstüne tıklayayım. Tamam. Şimdi geliyorum arkadaşlar savaşçı bölümüne. Şöyle yapıyorum. Ve arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mega kutumuzdan başlayalım. Abi beş ne? beş ne abi? beş olmaz. altı. O kadar ümitlenmiştim be. Bundan da çıkmadı abi. Hem de iki yazdı bir de. Yani o kadar emeğim boşa. Yok abi, o kadar emek boşa. Neyse şu karakterleri de bir yükselteyim. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Diğer videolar için kanalıma abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.